Ahmet Burak Erdoğan kimdir? Ahmet Burak Erdoğan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın en büyük oğludur. Armatörlük yapan Ahmet Burak Erdoğan siyaset sahnesinde yer almamaya dikkat ediyor. Ahmet Burak Erdoğan, dört Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Annesi Emine Erdoğan, babası Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ahmet Burak Erdoğan'ın kardeşleri Bilal Erdoğan, D. bin dokuz yüz seksen, Sümeyye Erdoğan, D. bin dokuz yüz seksen beş, Esra Erdoğan, D. bin dokuz yüz seksen bir'dir. Kaptanpaşa İlkokulu'ndan mezun olan Ahmet Burak Erdoğan, Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezunu, Bilgi Üniversitesi'nde okuyan Ahmet Burak Erdoğan, İngiltere'nin başşehri Londra'da burslu olarak ekonomi eğitimi aldı. Ahmet Burak Erdoğan İstanbul Kasımpaşa Askeri Hastanesi'nin verdiği rapor ile askerlikten muaf tutuldu. Ahmet Burak Erdoğan amcası Mustafa Erdoğan ve halasının eşi Ziya İlgen ile birlikte on Nisan iki bin altıda Turkuaz Denizcilik adlı şirketi satın aldı, şirketin ismini de Bumerz Denizcilik olarak değiştirdi. Burak Erdoğan, daha sonra amcası ve halasının eşinden ayrı olarak on dokuz Ocak iki bin yedi tarihinde Mecit Mert Çetinkaya ile yüzde elli hisseyle ortak M B Denizcilik Taşımacılık Limited şirketini kurdu. M B Denizcilik, kuruluşundan on sekiz gün sonra altı Şubat iki bin yedi tarihinde Hasan Doğan'ın sahibi olduğu Gürgem Denizcilik'ten doksan beş metre uzunluğunda olan Safran bir adlı yük gemisini satın aldı. Burak Erdoğan, iki bin on iki yılının başında ikinci gemisi yüz yetmiş metre uzunluğunda, yirmi üç metre genişliğindeki kuru yük gemisi Eternal Confidence isimli gemiyi satın alarak adını Sakarya olarak değiştirdi. Ahmet Burak Erdoğan, on iki Mart iki bin on iki tarihinde sermaye artışına giderek M B Denizcilik şirketinin sermayesini iki milyon altı yüz elli bin T L'ye yükselterek, şirketin yüzde doksan dokuz hissesini Mecit Mert Çetinkaya'dan satın aldı. Burak Erdoğan'ın şirketi daha sonra sırasıyla G, İnebolu, Cihan, Bosna ve Predi isimli gemileri filoya kattı. Burak Erdoğan'ın sahip olduğu beş geminin toplam taşıma kapasitesi doksan iki bin ton, buna karşın yeni sahip olduğu Predi, Cici adlı gemi tek başına doksan bir bin dokuz yüz yetmiş bir ton yük taşıyabiliyor.